Yazılan açıklamaları bile okunmuyor fakat bir dönem Melih Gökçek'in çantasını taşıyan Semih Yalçın bu gibi şeyleri sabah yazsın çünkü akşam sonrası malum kafası karışık oluyor. Milliyetçi Hareket Partisi deyince dünden bir başka gelişme, Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'in yaptığı yeni açıklama. Katilleri gün gün takip eden Ayşe Hanım dedi ki, Sinan'ın katillerinden Doğukan Çep sürekli olarak konuşurum diye tehditler salıyor. Son olarak astronomik miktarda para istedi. Vermezseniz alayınızı yakarım demiş. Bunun üzerine de korkudan seferber olunmuş, tehditle para toplanmaya başlanmış, salmalar salınmış, vermeyenlerin bazıları dövülmüş, bazıları da korkudan ülkeyi terk etmiş. Gördüğünüz gibi bu hadise M H P'nin başında bugünden sallanıyor ki iktidar değiştiği saat neler neler olacak siz tahmin edin. İşte bundan ötürü Tayyip Erdoğan M H P yönetimi için sigortadır zira A K P iktidardan düştüğü gün M H P kurmayları da hapse girecek dedim diyorum. Bundan ötürü siyasetten bir haber olan aptal muhaliflere Bahçeli'ye inanmayın, ettiği sözlerden anlamlar çıkarmayın ve insanlara boş hayaller kurdurmayın diyorum. Son bir şey, sık sorulan sorulardan biri, malum bu kadar büyük yıkıma rağmen A K P'nin hala neden yüzde yirmi dokuz yüzde otuz bandında oldu? Bu soru haklı zira hatırlayın iki bin bir ekonomik krizi sonrası gidilen iki bin iki seçimlerinde birinci olan D S P yüzde ikilere kadar gerilemişti. Ekonomik kriz bugün iki bin ikiden daha şiddetli olmasına rağmen A K P'nin yüzde otuzlar seviyesinde olması hakikaten ilginç. Niçin, neden derseniz birçok sebebi var. Birincisi, A K P normal bir parti değil. Türkiye'de belli bir kesime göre haşa din olarak algılanıyor. Evet, A K P onlara göre inançtır ve o dairenin dışına çıkılmayı dinden çıkılma olarak görüyor. Bu kesim yüzde ona yakın. İkinci bir kütle de Tayyip Erdoğan fanatikleridir ve abartı yok. Bunlar yüzde beş civarında. Üçüncü kesim A K P ve iktidardan yardım ve ihale gibi türlü şekillerde nemalananlar. Bunların yüzdesi düşük. Dördüncü kitle ise C H P ile muhalefete güvenmeyenler, güvenemeyenler. A K P kötü ama muhalefet ondan daha kötü diyenler. Başka bir anlatımla Türkiye'yi meçhule, belirsizliğe ve maceraya teslim etmek istemeyen kesimler ve yüzde olarak en fazla bu kütledir. An itibarıyla A K P'ye kızıp kararsızım diyen yüzde otuz yedi yüzde otuz sekiz seçmen olayı bunun belgesi. Dahası Tayyip Erdoğan'ın ifadesiyle devlet yıkılmış iken C H P'nin açık ara öne geçememesi de bundan. Evet, A K P'nin tek şansı ülkedeki muhalefet ve seçenek yetersizliğinden. Tam yirmi üç yıl oldu, merkez sağda alternatif siyasi bir adres inşa edilemedi ki A K P varlığının temel nedeni budur. Aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi dünden bugüne ülke teslim edilir ve ülke yönetir güvenini kitlelere veremedi. Açık konuşayım, bugün de aynı sorun hala var zira öyle olmazsa kararsızlar yüzde otuz sekiz bandında olmazdı.
C H P'nin A K P ile hangi politikalarda farklı olduğunu bilen yoktur. Ekonomi anlayışları aynı zira ikisi de Mehmet Şimşek ekolünden. İkisi de Amerikancı, ikisi de Avrupacı. İkisi de sığınmacılar, göçmenler Türkiye'de kalsın diyor. İkisi de P K K ile kanka. İkisi de Şeyh Said ve Seyit Rıza'cı. İkisi de Yunanistan, Mavi Vatan ve Ege konularında aynı bakışta. İkisi de laiklik tehlikede değil diyor. Peki o zaman kavgaları neden derseniz post için yani. Tayyip Erdoğan kalsın mı, Ekrem İmamoğlu gelsin mi? Dir. Evet, C H P tabanı değil ama tavanının durumu maalesef budur. Hayır öyle değilse biri çıksın söylesin. C H P A K P ile hangi konularda ayrışıyor? Bakın bizler İmam Hatipleri sürekli olarak eleştirirken yıllar geçti, C H P'nin bu konuda bile tek bir açıklaması, hatta fikri yok olmadı. Tam tersine her meselede A K P'ye benzemeye çalışıyor. A K P'nin C H P'ye operasyon yapması ve itibarsızlaştırıp bölmeye çalışması ise C H P'nin bu konudaki açığının görülmesinden. Baktılar ki A K P'den kopan seçmen C H P'ye hala güvenmiyor ve kararsız, onlar C H P'ye gitmesin diye bu partiyi kirletmeye çalışıyorlar. Ancak A K P bunu başaramıyor, başaramadı çünkü C H P tavanı değil ama tabanı yani aşağısı muhteşem bir sınav veriyor, direniyor. Evet, A K P, M H P ve milliyetçileri böldüğü gibi C H P'yi şu ana kadar bölemedi ve bölebileceğine de ihtimal verilmiyor. Yapılması gereken ne derseniz C H P'nin sadece Tayyip Erdoğan'a tepki partisi olmadığının ortaya konması ve de ülkeyi layıkı ile yöneteceğinin güvenini vermesidir ki bunun için yeni hamleler, yeni adımlar gerekiyor.